Sketch paneli içerisinde herhangi bir parça yüzeyinde daha önceden sketch açabileceğimizi bahsetmiştik. Örneğin bir katı ile çalışırken herhangi birinin yüzeyinde bir katı oluşturmak için burada sketch butonuna basmamız yeterli. Düzlem seçmek yerine doğrudan burada bir sketch oluşturabiliyoruz. Bu şekilde bazı durumlarda da başka bir yüzeyde oluşturulan formun aynısının buraya yansıtılması gerekebiliyor. Örneğin şuradaki formun aynı ölçüsü lazım bana. Nasıl yapabilirim? Buradan ölçü alarak şu noktaya kadarki mesafeyi alıp buradan itibaren tekrar aynı şekilde çizebilirim. Ya da Create panelinde bulunan Project Include komutlarından buradaki Project özelliğini kullanabilirim. Project özelliğini kullanırken şu şekilde bir pencere karşıma gelecek ve buradaki formu işaretleyeceğim. Bakınız burada aynı form yansımış oldu. Ben hangi bölümde bir yüzey açtıysam, sketch düzlemi açtıysam buraya yansıyacaktır. Ekranda göreceğiniz üzere Selection Filter kısmında bir entity olarak mı ya da bir solid body olarak mı, komplesini mi baz alarak yansıma yapılacak, bunun tercihini yapıyoruz. Ben yüzey olacağı için burayı seçtim ve bir parça ile buradaki parça ile bağlantılı olacak ise linkleme yapabiliriz. Buradan eğer ki linki kaldırırsam ikisinden bağımsız bir form meydana getirmiş olur. Eğer ben bunu değiştireceksem sonradan bu linki kaldırmam faydalı olacaktır. OK butonuna bastığımda bakınız burada kendinden bir form kare oluşmuş oldu ve bunu istediğim gibi düzenleyerek tekrar yeni bir katı meydana getirebilirim.